Pert ettiniz beni.
bir şey diyebilir miyim?
Efendim?
Ersin abi.
Heh, söyle kardeşim.
Ersin abi Royal Pass alır mısın bana?
Royal Pass alırım. Alırım ama onu uyandırma.
Ya abi yani.
<laughs> Elini gördün mü? Eli nasıl böyle gidiyor?
Eğitim sahasına hadi. Hadi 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 eğitim sahasına yürü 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 Ahmet.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Yürü.
Hocam ne vuruyorsun ya?
Hadi amele gidelim bir gidip gelip.
Beyler bize de ekmek çıkar mı ekmek? Ananı ki alamadım. Alamadım. Alamadım abi.
Şuralar bir karışık, arada kalacağım ha. Fark ettiler, oha.
Yıkılmadım.
Lan.
Ayaktayım.
Gönderdim. Hangarın tepesinde <laughs> bir füze gibi gönderdim yemin ederim. Buradan sonrası bak. Oradan sonra bu müzenin altında bak.
Kapetle beni. Wow!
Şu uçağın tepesine çıkılması gerekiyor ama bu kolsuz.
Selam aleyküm. Allah.
Ya Allah kahretmesin ya. İçeri girmiştim. Tam içeri girmiştim ya.
Videoyu kaostan acaba atıldım mı?
Aynı bir kal. Ananı. Senin Allah canını alsın.
Yattım. Altı banda yattım.
Barış abi al kaskı.
Bunu ne yaşadık ne yaşamadık, tamam mı? Unutma.
Var ha.
Kanka bak içeride.
Ya.
Bir yerden adam çıkabilir.
Bir yerden içeride Memo.
Allah.
Hemen içeride.
İçeride abi. Memo.
Bomba atıyor zaten abi, dikkat et.
Lan attığım yere bak ya.
Haydi abi.
Direkt vurun ha. Direkt vurun ha. Hiç şey yapmayın.
Ya nereye atıyorsun ya? Abi ne saçma bir şey ya bu. Ya at...
Çok güzel abi. Sağ alta var ya.
Nereye attığını gördün mü?
Bundan da varmış. Oğlum sevinemiyorum bunları. Oğlum. Ana! Oha! Çok güzelmiş bu. Asi General maskesi. Caner'e benziyor lan bu. Vallahi vallahi sana
Biraz insaf, el insaf, kaç tane roket attınız ya? Kaç bak. Abi kaç tane bu? M iki yüz iki dörtlü R P G. Oğlum üstüme şey falan atsaydın, ne bileyim atom bombası, hidrojen bombası falan yok muydu bu?
Kardeşim külah var mı? <laughs> Dondurmacı gibi.
Giremem.
Komik mi lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Hayır. No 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 no.
Abi selamünaleyküm. Ben geliyorum da beni bir vurmayın la.
Ne oluyor lan? Hileyim. Allah çarpsın hileyim.
Bak dur lan dur dur Ego Ego Ego. Ego bak sana bir şey hatırlatacağım. Bak gözün gözünden bir yaşlık gidecek. Bak bak gel. Bu kim oğlum, bu Ego değil mi? Kanka eli, o M dördü versene, sana iki tane M dört yapıp vereceğim.
İki tane M dört.
Senin zekalı seviye üç yeleğimi kırdın ya. Ver şunu. At avu. At at.
Abi A V M'yi verecek mi?
Vereceğim, A V M değilim zaten.
<laughs> Şu an, şu an verdi de.
Ben, ben arabadayım abi. Benim işlem.
Ya abi millet birbirine anasını satayım level üç zırh veriyor çıkartıp bizimkiler burada A V M Kar doksan sekiz A U G takası yapıyor ya.
Kocaeli. Kocaeli.
Abi, abi öldüreceğim mi?
Aynen.
Kocaeli'ye selam söyle.
Kocaeli'ye buradan selam olsun. Aynen öldüreceğim kardeşim ya.
Abi öldüreceğim mi?
Ego yapma.
Ee, ne yapıyorsun?
Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun.
Evet. Lan! Lan oğlum! Şşt! Stop! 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 Lan stop!
Real this time.
Lan bir mermim gitti ya. Dört kişi misiniz?
Olabilir mi abi? Çünkü adam apaçık yerde
Bilmiyorum. Bekle beni.
Yemin ederim bu videoya gelen her bir like, aha da bu gördüğünüz bunu hileciye sokacağım bunu ya. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Buyurun.
Kaç oldu toplamda?
Ya yirmi bir farkla kaybettim.
Kaç?
üç
üç o zaman üç.
üç numara, üç numara, üç. üç
Arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak?
Arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi öldürüyorum. Hepimizi öldürüyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Nerede? A F K mı ne yapıyor?
Abi kaskına vurma, kaskı bana lazım.
Nerede? Ha.
Kaskı bana lazım.
Bro. Hey.
Ne var lan?
Neyse, thank you.
Sen aşağı sıkışıyormuşsun. Gel. Gel gel buradayım. Gel. Şöyle gidiyormuşsun sen. Royal Pasal abi. Onunu Oha! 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 Çık şuradan. Çık şuradan.
Hadi. Dur, dur şu bombalar bitsin.
Bomba attı. <laughs> Bırakayım abi kar topunu bir sıkıştırsana, nasıl olacak?
Merhabalar. Oğlum bunu bitmiyor burası.
Dostlar arkadaşınız şöyle biraz sağlı duruyor abi. Buradan böyle bunu yamuklamasına.
Abi tut şunu artık be.
Beni bir sal lan, beni bir sal. Arkadaşlar sizi bulmak zorundayım bu arada artık ya. İzniniz var mı?
Yok yok vurma abi.
Abi yok abi biz gidiyoruz abi, Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Etek giydirecekmişsin bana. Nonni mi olacağım, nonoş mu olacağım ben?
Aynen.
Bana etek giydireceksin.
Maçtan, hadi bakalım maçtan sonra göreceğim.
Maçtan sonra göreceksin.
A few moments later.
Alo.
Ee, seni mi kıracağım ya? Etek giyeyim al.
Ha üstün soyun.
Oh, you touch my
Maşallah.
Yanıyor değil mi?
Yok.
Sıkarsa vururum.
Lan vur. Lan dur dur. Bu kim? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Barış abi sana loot getirdim.
Ha Arda'mış, Arda kusura bakma.
Arda'ymış dedin, loot'u sen aldın peze.
Buraya kadar izlediysen senin yerin bende ayrı. O yüzden buraya kadar izleyenlerden abone olmayan varsa çok gönül koyarım. Tam şu an abone olan kardeşlerim için açıyorum bunu. Bak senin için. Attığın fişekten A V M çıksın inşallah Rabbül Alemin. Drop'tan da sıçtım galiba. Oğlum niye abone olmadınız?
Güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık malzemeyi ya da S K S'yi ver. Malsan eğer yine boya verirsin. Bize mal olmadığını kanıtlamak için malzeme ya da S K S'yi ver.
Lan oğlum.
Bitti. Oyun bitti.
Oyun
bitti. Oyun bitti. Son adamı vurdum.
Helal tamam.
Lan oğlum Erdem bir sal peşimi ya. Oy, güzel güzel güzel. Şu Erdem mi? Lan adam olacaksın adam. Adam olacaksın adam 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 olacaksın, anladın mı? Adam. Adam olacaksın adam adam.
Hadi vurdum bir.
Gösteren var mı abi, açık gösteren?
Açıkta açıkta açıkta.
Şurada şurada abi.
O ne lan?
Abi bu ne?
Fişek atıyor
Fişek attı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oğlum dur. Ne? Ne? Hayır. Hayır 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 hayır. Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden? Ya neden?
Oh! Oha!